Ve işte o an geldi dostlar. Kampta yemek yapıyoruz bölüm 1. Bugün menümüzde çiğ köfte var. Önce bir bardak esmer bulguru sinimize ekliyoruz. Sonra da sıcak suyunu veriyoruz. Bulgurları beklemeye aldık. Şimdi sırada soğan doğramak var. Bu işte ustayım zaten. Önceki videolardan biliyorsunuz. Dostlar ya. Hep bu soğanı kesince gözlerim yaşarıyor. Sizde de oluyor mu böyle? <laughs> Evet dostlar, şimdi isot, tuz hepsini ekleyip bir güzel yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi salçamızı da veriyoruz. Pul biber, toz biber, karabiber. Karıştırmaya devam. Yoğurmaya devam ediyoruz ama yani pestilim çıktı, ne yalan söyleyeyim, ama kıvamı harika oldu. Of diyorum, başka da bir şey demiyorum. Dostlar, bu ne oldu böyle ya? Hemen son aşamamızı da yapıp tadıma geçiyoruz. Oy, bu var ya, ağzımda halay çekiyor. Dostlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimiz ne olsun?